Yeni bir VitaDemy videosundan herkese merhaba. Bu videoyu daha önce short videosu olarak geçen hafta paylaşmıştım. Ama bir takipçim daha anlaşılır olsun diye videoyu bir YouTube videosu olarak da paylaşmamı rica etmişti. Ben de elbette demiştim. Bugün VLOOKUP yerine neden XLOOKUP kullanmamız gerektiği ile ilgili short videosunda beş tane gerekçe paylaşmıştım. Bugün bir altıncısını daha ekleyeceğim ve VLOOKUP ya da Türkçe karşılığı ile düşey ara fonksiyonu yerine neden XLOOKUP ya da Türkçe karşılığı ile çapraz ara fonksiyonunu kullanmamızın daha faydalı olduğunu paylaşacağım. XLOOKUP biliyorsunuz daha yakın zamanda Excel'e eklenmiş bir fonksiyon. Daha öncesinde VLOOKUP, HLOOKUP ve Index Match kombinasyonları ile biz yıllarca aslında ilgili değer arayıp bulma işlemlerimizi gerçekleştirebiliyorduk. Ama Excel'deki bu XLOOKUP fonksiyonu her şeyi çok daha pratik bir hale getirmiş oldu. Dolayısıyla madem artık XLOOKUP diye bir fonksiyon var, VLOOKUP'a ve HLOOKUP'a artık bay bay diyebiliriz. Index Match kombinasyonu hala birçok yerde faydalı olabiliyor. O yüzden bu videoda sadece VLOOKUP'ı ve HLOOKUP'ı gömüyor olacağız. Başlamadan VLOOKUP, HLOOKUP ve XLOOKUP nedir, nasıl kullanılır bilmeyenler için bir özet geçelim. Hızlıca bir çalışma sekmesi hazırladım. Başlangıç olarak VLOOKUP ya da Türkçesiyle düşey ara fonksiyonu bize bir tablo içerisinde istediğimiz bir referans arama değerine karşılık gelen değeri getiren fonksiyon. Kullanımı şöyle eşittir. VLOOKUP hangi değeri arıyorsak birinci parametremiz o. Hangi tabloda arıyorsak ikinci parametremiz tablonun tamamı. Kaçıncı sütundaki değeri getirmek istiyorsak, mesela kişinin adı gelsin istiyorsak bir, iki nolu sütunu seçiyoruz. Son parametresi için de buraya genelde sıfır deriz. sıfır olmazsa ne olur? Veya bu son parametre nasıl kullanılır? Bununla ilgili daha önce bir video paylaşmıştım. Yaklaşık dört yıl önce paylaşmış olduğum dokuz numaralı Excel videoma bakabilirsiniz. Enter'a bastığımızda bu kimlik numarasına karşılık gelen bu tablodaki kişinin Ali olduğunu şöyle getirmiş oluyorduk. Yatay ara ya da HLOOKUP fonksiyonu ise sütunlar halinde değil satırlar halinde olan tablolarda bize tıpkı VLOOKUP gibi ilgili değeri getirmeye yarayan fonksiyondu. Bu da aynı mantıkla HLOOKUP bana bu kimlik numarasındaki kişiyi bu tabloda bul Ve adı madem ikinci satırda, ikinci satırdaki veriyi getir şeklinde kullanıyorduk. Peki bu kadar pratik VLOOKUP ve HLOOKUP fonksiyonları varken XLOOKUP'a ne gerek var? Bu fonksiyon daha fazla ne yapıyor olabilir diye sorabilirsiniz. Onu birazdan size altı farklı örnekle ve altı farklı gerekçeyle açıklıyor olacağım. Başlamadan XLOOKUP nasıl çalışıyor bir ona bakalım. Eşittir XLOOKUP. İlk parametremiz aynı. Hangi değere bakıyorsak onu seçiyorum. Bu sefer bir lookup table değil, yani bir tablo seçmiyoruz. Hangi dizi içerisinde bizim bu bakmakta olduğumuz kimlik numarası var ise onu seçiyoruz. Üçüncü parametre hangi dizi içerisinde bizim aramakta olduğumuz değer varsa, mesela biz isim arıyor olduğumuz için B iki ile B altı arası hücreleri seçiyorum. Bakın burada daha bir sürü parametre var. Bulamazsam ne yapayım diyor. Oralara birazdan geleceğiz. Şimdilik parantezi kapatıp bir enter'a basalım. Bakın XLOOKUP da bize tıpkı VLOOKUP gibi aynı sonucu döndürdü. Gelelim şimdi neden XLOOKUP'ı tercih etmeliyiz sorusunun yanıtlarına. Birinci örnekte bir kimlik numarası var ve kişinin adını VLOOKUP fonksiyonuyla bu tabloda bulmaya çalışacağız. Ne diyoruz? Eşittir VLOOKUP. Benim bakmakta olduğum kimlik numarası bu. Bütün bu tablo içerisinde ben arama yapmak istiyorum. Problem şu. Bizim kimlik numaramız en sağdaki sütunda ama bizim getirmek istediğimiz isim sütunu en baştaki sütunda. E şöyle yapsak olmaz mı? Mesela gitsek desek ki buraya madem kimlik numarası burada, buraya eksi bir, eksi iki yazsak maalesef olmuyor. Biz VLOOKUP ile böyle bir tablo içerisinde değer döndürmek istiyorsak tutup ya bu kimlik numarasını başa taşıyacağız ya da bu ad sütununu tutup kimlik numarasının sağ tarafına taşıyacağız. VLOOKUP her zaman sağa doğru çalışan bir fonksiyon. Biz bu bakmakta olduğumuz lookup value değerinin sol tarafında bir arama yapamıyoruz. Peki XLOOKUP bu sorunu nasıl çözüyor? Eşittir XLOOKUP bana bu değeri bu kimlik numaraları içinden bul ve bana bu sütunda yer alan ilgili değeri döndür. Gerekçe bir, işte bu. XLOOKUP ister sağa ister sola her tarafa doğru bir tablo içinde arama yapabiliyor. Geldik ikinci gerekçeye. Biz bu kimlik numarasındaki kişiyi bu tabloda bulmaya çalışacağız. Ama bu kimlik numarasında herhangi bir kişi bu tabloda yok. Peki bu durumda VLOOKUP bize ne yapacak? VLOOKUP bu kimlik numarasındaki kişiyi bana bu tabloda bul, bana onun adını getir.
N A yani sonuç bulunamadı hatası aldık. Eğer göze daha hoş gelen bir Excel tablosu hazırlıyorsak burada diyeceğiz ki eğer bu bir hataysa, bir N A hatası döndürüyor ise burada bulunamadı sonucunu getir. Ne yaptık? Burada bir N A hatası görmemek için tutup if N A fonksiyonu içerisinde VLOOKUP'ı kullanmak durumunda kaldık. Gelelim XLOOKUP'a bakalım XLOOKUP bu problemi nasıl çözüyor? Eşittir XLOOKUP bana bu kimlik numarasındaki kişiyi bu kimlik numaraları arasından bul ve karşılık gelen adı getir. Eğer bulamazsan bana bulunamadı sonucunu getir. Gerekçe iki işte bu. Geldik üçüncü gerekçeye. Burada yılın iki bin yirmi iki ve kişinin Ali olduğu senaryoda şu ve şu sütun ve satırın kesişmiş olduğu şu değeri bizim VLOOKUP ile çekmemiz isteniyor. E ne yapacağız? Mesela iki bin iki için bir arama yapsak burada bize HLOOKUP lazım. Ali için bir arama yapsak burada kaçıncı sütundan veri çekeceğimiz belli değil. Bunun dolaylı çözümü şu. Eşittir VLOOKUP Ali kişisini bu tablo içerisinde bul. Getireceğin sütun numarası ise bana match fonksiyonu ile şu iki bin yirmi iki değeri şurada kaçıncı sıradaysa o olacak. Yani match bana iki bin yirmi iki değerini git şuradan bul ve getir. VLOOKUP'ın son parametresi sıfır, Enter'a bastım. Evet, bulduk ama ne yaptık? VLOOKUP içinde match fonksiyonu kullanmak durumunda kaldık. Geldik XLOOKUP'a. XLOOKUP içinde başka XLOOKUP'lar yazarak bu problemi kolaylıkla çözebiliriz. O da şu. Eşittir XLOOKUP. Mesela yıldan gidelim. Bu yıl değerini yıllar içerisinde bul. Şurada bir F dokuza bastığımızda ne gelecekse bakın görebiliyoruz. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç. Sonra bu değeri bir diğer XLOOKUP Ali ismini bu sütundan bul ve eşleşen değeri bu tablodan getir. Şu içerideki XLOOKUP'ın parantezi, şu dışarıdaki XLOOKUP'ın parantezi, Enter'a bastığımda XLOOKUP içinde XLOOKUP fonksiyonu yazarak match gibi herhangi bir farklı fonksiyon kullanmaksızın çözmüş olduk. Geldik dördüncü gerekçeye. Yine bir tablomuz var. Bu tabloda Ali isimli kişiyi arıyoruz ama tabloda üç tane Ali var ve VLOOKUP bize herhangi bir parametresinde aşağıdan yukarı ya da yukarıdan aşağı arama yapma seçeneği sunmuyor. Ama XLOOKUP fonksiyonunda böyle bir arama modu var. O da XLOOKUP bana Ali'yi burada bul, karşılık olarak bu satış değerleri içerisinde kullanmayacağım parametreyi boş bırakabiliyorum.
Bakın son parametre bana arama modu için seçenekler sunuyor. İster baştan sona, ister sondan başa burada arama yapabilirim. Ali kişisinin son yaptığı satışı merak ettiğim için buraya eksi bir yazıyorum. Enter'a bastığımda Ali isimli kişinin son satış değeri olan dört yüz otuz dört böylece gelmiş oldu. Geldik beşinci gerekçeye. VLOOKUP en başta görmüş olduğumuz gibi her bir verinin bir satırda olduğu tablolarda bize bir değer döndürüyor. Ama bu gibi tablolarda biz mecburen HLOOKUP kullanmak durumunda kalıyorduk. HLOOKUP Ali'yi bize bu tabloda bul, karşılık olarak ikinci sütundaki veriyi getir. XLOOKUP'ta ister yatay ister dikey arama yapabiliyoruz. Böyle bir sınırlamamız yok. Eşittir XLOOKUP Ali'yi bu satırda bul, karşılık olarak bana bu satırda eşleşen veriyi getir. İşte bu kadar. Short videosunda paylaştığım beş gerekçe buydu. Sonra bir altıncı gerekçe daha olduğu aklıma geldi. Bu tabloyu yetmiş yedinci video olan altın hangi aylarda çıkar, hangi aylarda düşer videosunda paylaşmıştım. Amacımız burada her bir ay için burada altının kaç kez sıfırdan büyük olduğunu saydırmak. Bunun uzun bir yolu burada her bir sütunun altında count if'ler ya da eğer sayılar kullanıp buraya yapıştırmak. Ama biz buraya bir tane formül yazıp bu formülü aşağı doğru uzattığımızda burası yatay, burası dikey olmasına rağmen doğru bir şekilde bu saydırma işlemi gerçekleşsin istiyoruz. XLOOKUP'ın üstün olduğu altıncı noktada burada ortaya çıkıyor. Eşittir XLOOKUP bize VLOOKUP'ta mümkün olmayan bir şeyi mümkün hale getiriyor. O da şu. VLOOKUP size sadece tek bir değer döndürebilirken XLOOKUP size bir dizi döndürebiliyor. Yani birçok sayıyı içeren bir diziyi biz bir fonksiyon ile üretebiliyoruz. Bakın şimdi bana Ocak değerini şu ay isimleri içerisinde bul, F dört ile sabitle ve burası bana bir ay döndürecek. O aya karşılık gelen bütün fiyat değişim dizisini tamamen bana döndür. O da B iki ile M elli beş arası olan bütün bu tablo. F dört ile sabitle, parantezi kapat. Enter'a bastığımda bana bütün Ocak ayı verisi, yani şu sütunun tamamı tek bir formül sonucu gelmiş olacak. Benim amacım ise bu dizi içerisinde sıfırdan büyük olanların sayısı. Yani count if bütün bu dizi içerisinde Sıfırdan büyük olma şartını sağlayan değerlerin sayısı. Bakın şurayı seçip F dokuza basarsam bana bütün bu değerler zaten formül alanı içerisinde gösteriliyor. Enter'a bastığımda bütün şu sütun içerisinde, yani Ocak ayı fiyat değişim verisinde sıfırdan büyük olan değerlerin sayısı gelmiş oldu. Artık şuraya çift tıkladığımda bütün aylar için artış sayıları gelmiş oldu. Sonuç olarak XLOOKUP gibi bir fonksiyon varken artık VLOOKUP ve HLOOKUP miladını doldurmuş fonksiyonlardır. Ve bunca kolaylığı kullanmak varken bence eski alışkanlıklarımızı kırıp XLOOKUP'a geçme zamanı artık gelmiştir. Hazırlamış olduğum bu dosyayı da tıpkı diğer videolarımda yaptığım gibi yine videonun açıklama kısmına koyacağım ve yine yorum kısmına ya da mail ile gelmekte olan sorulara zamanım yettiğince video çekerek yanıt vermeye çalışıyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.